İstanbul'a su getiren Mimar Sinan'ın susuz vefatı. Kanuni Sultan Süleyman'ın isteği üzerine yapmış olduğu geçitlerle İstanbul'a su getirmeyi başaran Mimar Sinan'a padişah ödül olarak baş mimarın evine özel olarak yol yapılarak su verilecektir buyurur. Sinan'ın evi İstanbul'da suyu olan tek ev olur. Yıllar geçer, devir değişir, yaşayanlar birer birer eksilir. Kanuni Sultan Süleyman da vefat eder. Yerine oğlu 2. Selim geçer. Bir gün 99 yaşındaki yaşlı mimarın kapısı çalar ve saraya çağrılır. Zorlukla saraya gider. Karşısında onu bir soruşturma ekibi bekliyordur. Hiç kimsenin evine özel olarak su verilemez diye padişah fermanı olduğu halde sizin evinizde su varmış derler. Mimar Sinan padişahın emri olduğunu söyler. Fakat bu emir sözlü olarak verilmiştir. Yazılı bir ferman yoktur. Bu sebeple Sinan'a verilen su kesilmiştir. Suyun kesilmesi değil, onca hizmetin ardından yaşadığı bu itibarsızlık Sinan'ı çok üzer. Yaşlı mimar bastonuyla ağır ağır evine döner. Mimar Sinan hastalanır ve yatağa düşer. Vefatı esnasında son sözlerini söylemeye çalışan mimarın dudakları kurumuştur. Bir bezi suya batırıp dudağına çalmak isterler. Fakat evinde bir damla suyu yoktur. İstanbul'u suya kavuşturan Mimar Sinan susuz evinde kurumuş dudaklarıyla vefat eder.